KOBİ'ler, Türkiye ekonomisinin can damarları. Türkiye için çalışan, Türkiye için üreten, kazandığını çalışanıyla paylaşan KOBİ'ler. Her biri ayrı bir başarı hikayesi olan KOBİ ve girişimcileri Türkiye ödüllendiriyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenen KOSGEB KOBİ ve Girişimcilik Ödülleri'ne dokuz ayrı kategoride üç bin altı yüz yetmiş üç aday başvurdu.
Ekonomimizin nasıl bir paradigma değiştirdiğine ilişkin genel gidişatı şampiyonlarımızın kimliği üzerinden değerlendirme doğrusu bizim için bir ayrıcalık oldu.
Firmalar hep devletin alan yüzünü görürken KOSGEB ve diğer kurumlar da devletin veren ellerinin de olduğunu göstermekte.
Bizler zaten Halk Bankası olarak esnaf, sanatkar, küçük ve orta boy işletmelerin her zaman yanında olan bir bankayız. KOSGEB'le birlikte de bu çalışmalarda bulunmak bizim için onur vericiydi.
Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'nun isteğiyle adaylığa kabul edilenlerin tamamı Amerika Birleşik Devletleri gezisiyle ödüllendirildi.
Tamamen KOSGEB destekli yurt dışı iş gezisi ödülü veriyoruz.
Ve jürimizin titiz çalışmasıyla kazananlar belirlendi.
Bu sene ilk defa Amerika seyahatini gerçekleştirdiğimiz işletmelerle inşallah bu sene belirlediğimiz yeni iş finalistlerimizle ortaklaşa belirleyeceğimiz ülkelere onların hayal gücünü geliştirecek yeni ziyaretleri de birlikte yapacağız.
Biz bu adaylar arasından en başarılı olanları seçerken aslında belki de Türkiye'nin geleceğine ve Türkiye'nin katma değer üretimine büyük katkı sağlayabilecek olan kırk beş adayı da ekonomik açıdan ve hem de manevi açıdan desteklemiş olduk.
Çok ciddi girişimler var kadınlar noktasında ve bu sonuçlar hepimizi heyecanlandırıyor doğrusu ülkemiz için. iki bin yirmi üç hedefi olan bir ülke için gerçekten heyecan duydum. Bence gerçekten Oscar'lık bir ödül töreni oldu.
KOSGEB destekliyor, KOBİ'ler üretiyor. KOSGEB KOBİ ve Girişimcilik Ödülleri.